Türkiye'nin bulmaca kanalı Beyinn kanalına hepiniz hoş geldiniz. Beyinn kanalında uzun bir süredir bulmaca ve zeka soruları paylaşmaya devam ediyoruz. Bugün de bu zor sorulardan oluşturduğumuz videoların devamıyla karşınızdayız. Hadi gelin hiç vakit kaybetmeden bugünün iki sorusuna geçelim. Ferit'le Zeynep yaz tatilinde deniz kenarında bir ev kiralamışlar ve hafta sonu için yazlıklarına dört arkadaşlarını çağırmışlardır. Ferit akşam yiyecek bir şeyler almak için markete gidip eve döndüğünde eşi Zeynep'in cansız bedenini salondaki koltuğun üzerinde görmüş ve hemen polislere haber vermiştir. Ferit polisleri arar ve eşi Zeynep'in birkaç dakika önce öldürüldüğünü söyler. Çünkü Zeynep'in bedeni hala çok sıcaktır. İhbar üzerine eve gelen polisler hemen evdeki dört kişiyi sorgulamaya başlamışlardır. İlk olarak Nesrin, öğlen şehri dolaşmak için dışarıya çıktığını ve iki saat önce eve geldiğini, çok aç olduğu için de mutfakta bir şeyler hazırladığını söyler. Mete ise sabahtan beri kumsalda şezlongun üzerinde kitap okuduğunu, Ece ise üç saattir hiç çıkmadan havuzda yüzdüğünü, son olarak da Serpil üst katta terasta eşsiz manzaranın resmini yaptığını söyler. Bu dört kişinin ifadelerinden sonra polis memuru her birinin ellerini göstermelerini istemiştir. Bu dört kişinin ellerine dikkatlice bir şekilde bakan polis memuru hemen yalan söyleyenin ve katilin kim olduğunu rahatlıkla anlamıştır. Peki sizce polis katilin kim olduğunu nasıl anlar? Polis memuru dört şüphelinin yaptıkları işler hakkında doğruyu ellerinin söyleyeceğini bildiği için her birinin ellerine bakmış ve daha sonra da düşündüğü gibi yalan söyleyenin kim olduğunu bu yolla bulmuştur. Yalan söyleyen Ece'dir. Çünkü üç saattir havuzda yüzdüğünü söylemişti. Havuzda o kadar süre kalan bir insanın ellerinin buruşması gerekmektedir ancak Ece'nin elleri pürüzsüzdür. Yani yalan söyleyen ve katil Ece'dir. Gündüz vakti bir lüks araba karşıdan karşıya geçen kadına çarpmış ve daha sonra da ortadan kaybolmuştur. Bunun üzerine işinde başarılı bir dedektif olayı incelemeye başlamış ve ilk olarak büyük bir malikaneye giderek olağan şüpheliye olay saatinde nerede olduğunu sormuştur. Kadına çarpan arabayla aynı marka arabanın sahibi adam dedektife şunları söyler. Bugün arabamı hiç kullanmadım. Sürekli evdeydim. Hatta dün arabamın anahtarı kayboldu ve yeni anahtar da iki üç gün sonra gelecek. Adamı dinledikten sonra dedektif aracı incelemiş fakat aracın hiçbir yerinde bir sorun görmemiştir.
En sonunda da dedektif kolunu aracın ön kaportasına koymuş fakat sonra direkt elini çekmiş ve adama "Bence sen yalan söylüyorsun" demiştir. Peki sizce dedektif adamın yalan söylediğini nereden anlamıştır? Çünkü motorun hemen üzerindeki kaporta hala sıcaktır ve dedektifin eli de yandığı için elini hemen çekmiştir. Ama adam o gün hiç aracı kullanmadığını söyleyerek dedektife yalan söylemişti. Hiç kullanılmayan bir aracın kaportasının o kadar sıcak olma ihtimali de bulunmaz. Beyinn kanalının bu videosu bitmiş olsa da yeni bulmacaları çözmek için karşındaki videolardan birini seçebilirsin. Kendine güvendiğin bir videoyu seç ve soruları çözmeye başla.